Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu JAR dosyası oluşturma. Evet. JAR dosyası oluşturma arkadaşlar. Şimdi JAR dosyası nedir? Şimdi sizler bilgisayarınızda şunları yapıyorsunuz. Bazen bazı dosyaları sıkıştırıyorsunuz. Değil mi? Sıkıştırma dosyasını biliyorsunuz. WinRAR mesela, RAR dosyası yapma. Veya zipleme, zip dosyayı sıkıştırıp zip haline getiriyorsunuz. Hem bilgisayarınızda daha az yer kaplıyor. Daha sonra kullanmak üzere yani bir flash belleğe falan atacağınızda daha az yer kapladığı için taşıması daha kolay oluyor. Veya birden fazla dosyanız var, çok sayıda dosyanız var, bir klasörün içine atıp onu sıkıştırıyorsunuz. Tek bir dosya halinde taşıyabiliyorsunuz. Şimdi JAR dosyası da Java dosyalarını sıkıştırmak aslında. Sıkıştırıp daha sonra istediğimiz zaman onları paketler halinde kullanabilmek. Bir paket haline getirmek. Evet. Buradaki tanımı sizler için okuyorum arkadaşlar. Java. JAR arkadaşlar Java Archive dosyası. Birden çok dosyayı birleştirerek tek bir dosya yapabilmemizi sağlayan dosya formatı. Aslında JAR uzantılı dosyalar temelde ZIP dosyalardır diyor. JAR dosyaları genelde Java class dosyalarını ve Java uygulamasının kullandığı kaynak dosyalarını, resim, müzik gibi dosyaları barındırır arkadaşlar. İstenildiği takdirde Java uygulamasının kaynak dosyaları da JAR dosyasına eklenebilir. JAR dosyalarının bir özelliği de Java uygulamanızı doğrudan çalıştırılabiliyor hale getiriyor olmasıdır. Evet, JAR dosya formatının birçok avantajı vardır. Bunlar Java uygulamaları doğrudan Windows jargonunda exe uzantılı çalıştırılabilir dosyalar gibi çalıştırılabilir hale getirebilir. Uygulama indirirken özellikle applet uygulamalarında tek bir dosya indirme avantajı vardır. ZIP özelliğinden dolayı Java uygulamaların boyutları küçülmesini sağlar. Yani Java uygulamasının boyutu küçülmüş olur. Java uygulamasının versiyon bilgilerinin tutulması da sağlanır. Yani bu Java'yı yazdığınız programı hangi Java kitiyle yaptınız gibi bilgiler burada tutulabiliyormuş. Java'nın en temel özelliği olan platform bağımsızlığı sayesinde tek dosya farklı platformlarda çalıştırılabilir.
Dijital olarak imzalanabilme özelliği sayesinde güvenlik de sağlanmış olur diyor. Evet, ZIP özelliğinden dolayı kolaylıkla çözülerek içerisindeki dosyalara erişilebilir diyor. Evet. Kolaylıkla kütüphane dosyaları oluşturabilmesini sağlar. Evet. Arkadaşlar, MS-DOS komut istemcisini kullanarak adım adım jar oluşturma başlığımız. Bunu bir örnek halinde yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Sizlere gösterelim. Öncelikle arkadaşlar sizin Windows'unuzun içinde path ayarlarınızın iyi yapılmış olması gerekiyor. Bu işlemleri yapabilmeniz için. Eğer path ayarlarınız iyi yapılmamış ise bunu yapamayabilirsiniz. Şimdi biz MS-DOS komut istemcisini kullanacağız veya komut istemcisi ve komut neydi? Penceresini kullanarak bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu işlemi nasıl yapıldığını da size göstereceğiz. Evet. Öncelikle jar dosyası yapacağımız basit bir class hazırlayalım. Yani program hazırlayalım. Bunu yapabilmek için de File, New, Class diyorum. Programımızın adına arkadaşlar, sınıfımızın adına merhaba diyorum. Daha sonra arkadaşlar ana metodumuzu eklemek için buraya onay işareti koyuyorum. Finish diyorum. Evet, bunu yazdım. Ve daha sonra yapmak istediğim şey şu. Ekrana bir grafik iletişim penceresi içinde bir mesaj yazdırmak istiyorum. Basit bir program olsun demiştik. Bunun için arkadaşlar import diyorum. Grafik pencereleri çizebilmek için Java Swing kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Swing diyorum. Nokta yıldız dedim. Noktalı virgül. Bunu import ediyorum arkadaşlar. Yalnız yanlış yere yazdım. Bir üste yazacaktık. Şuraya yazacağız arkadaşlar. Buraya yazdık. Ve buraya da gerekli komutumu yazacağım arkadaşlar hemen. Bunun için J option pane show message dialog diyoruz. Buraya null diyoruz. Ve şuraya tırnak içinde de merhaba Java'ya hoş geldiniz. Evet, böyle bir program yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu buraya programlarım olan kısma yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu bir kez çalıştıralım. Nasıl çalışıyor onu görelim.
Run diyorum. Bu soruyu sordu. OK diyorum. İşaretli zaten. Merhaba Java'ya hoş geldiniz mesajını yazdırdı. Merhaba Java'ya hoş geldiniz mesajını yazdıran program. Bunun üzerine örneklerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu program nerede? Ona bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar bu programın olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Penceremi biraz küçültüyorum. Bilgisayarın penceresini açacağım buradan. Şöyle yapalım. Pencereyi ufalttım. C sürücüsünde Workspace'in içinde programlarım yazan klasörün içinde arkadaşlar bu ve SRC'nin içinde Merhaba Java ismiyle burada görünüyor arkadaşlar. Evet. Merhaba Java ismiyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri yapabilmek için MS-DOS komut istemcisini kullanarak adım adım jar oluşturma diyor. Gerekli komutumuz var. Bir jar dosyası parametreleri kısmı var. Şimdi jar dosyası oluşturmak için jar, c, f, jar örnek jar diye bir nokta yıldız şeklinde arkadaşlar bir komut vermemiz gerekiyor. Bu komutu verdikten sonra jar dosyamız oluşuyor. Burada arkadaşlar iki tane parametre var. Biri C, biri de F. Bu parametrelerin ne anlama geldiğini sizlere söyleyelim. C, jar dosyası yaratacağımızı belirten ifade arkadaşlar. Create anlamına geliyor. F, jar dosyasını bir dosyaya yaratacağımızı belirten ifade. F yazmayıp dosya ismi belirtmek ise konsola jar içeriğini sadece basıyor arkadaşlar burada. Jar örnek.jar yaratmak istediğimiz jar dosyasının adı. Yani biz şu anda az önce merhaba isimli dosyamızın yeni hali bu olacak isim olarak. İsmi jar örnek.jar olacak. Nokta yıldız ifadesi de şurada aslında arkadaşlar bir tane nokta var. O nokta görünmüyor. Nokta yıldız ifadesi şu an bulunduğumuz klasör ve tüm alt klasörler ve dosya klasörleri jar dosyasını eklemeye yarıyor diyor. Ve tabii ki bu parametre yerine dosya isimleri yazarak sadece istenilen dosyalarda eklenilebilir diyor. Hemen o hatayı da düzeltelim. Şuraya noktayı koyalım. Şurada bir tane nokta var arkadaşlar. Evet, ben noktayı tekrar koydum arkadaşlar oraya. Buradan görebilirsiniz. Evet. Şimdi bizim jar dosyası oluştururken kullandığımız jar komutunun başka parametreleri de var. Biraz bunlardan bahsedelim. Bu komutun parametreleri, diğer parametreleri nelermiş? Bunlara bakalım.
T parametresi var. Belirtilen jar dosyasının içerisinde bulunan dosyaları belirtir. V parametresi var. Jar dosyası yaratılırken konsola dosya içeriği ve sıkıştırma oranları gibi bilgileri basar. 0 var rakam olarak. Jar dosyası yaratılırken dosyaların sıkıştırılmamasını sağlar. Sıkıştırılmadan eğer jar dosyası oluşturmak istiyorsanız 0'ı kullanıyorsunuz. M var. Manifest dosyasının yaratılmamasını sağlar. Bu arkadaşlar manifest dosyası yaratılmadan veya eklenmeden jar dosyası oluşturulmasını sağlar. Küçük m harfi var. Harici olarak manifest dosyasının içeriğinin belirtilmesini sağlar. Arkadaşlar manifest dosyasında şöyle bir durum söz konusu. Ana class'ımız hangisi onun içerisinde belirtiyoruz. Manifest diye bir dosya oluşturuyoruz. Bunu birazdan örnek üzerine göstereceğiz. Eksi C diye bir ifade var. Büyük harflerle C. İstenilen klasöre gidebilmesini sağlar. Örneğin class dosyasının yanında audio diye klasör olduğunu ve onun da içinde main wav dosyası bulunduğunu varsayarsak bu komut sayesinde main wave dosyasını jar dosyasına audio klasörü içine değil de doğrudan ana dizine eklemesini sağlamış oluruz diyor. Arkadaşlar biz tabi burada bu parametrelerin hepsini kullanmayacağız. Sadece MS-DOS'tan bu işlem nasıl yapılıyor, hangi komut kullanılıyor bunu bilmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar biz tabii ki bazı komutlara erişebilmek istiyorsak, Java ile ilgili bazı komutlara erişebilmek istiyorsak Windows içinde bir path ayarı yapmamız gerekiyor. Bu path ayarının nasıl yapıldığını öncelikle size gösterelim. Path ayarını yapmak için öncelikle bizim jar komutu nerede bunu bakmamız gerekiyor. Jar komutu arkadaşlar eğer bilgisayarımız 64 bitlikse, benimki 64 bitlik bir işletim sistemi kullanılıyor. Bilgisayarımı açıyorum. C sürücüsüne tıklıyorum. Burada Program Files var. x86 yazan arkadaşlar bilgisayarınızda Java Development Kit'in 32 bitlik versiyonu kurulu ise buraya kuruldu. Ama ben biliyorum ki kendim kurdum. Kendi bilgisayarıma 64 bitlik versiyonu kurdum. O Program Files'in içinde kuruludur Windows'ta. Program Files'ı açıyorum. Burada Java klasörüm var. Burada da JDK 1.8.0.31 isimli klasör var arkadaşlar. Burayı açıyorum. Burada komutlarımız nerededir? Bizim Java komutlarımız nerededir? Bunu göstereceğiz. Bin klasörünün içindedir arkadaşlar. Bin klasörünün içinde bizim kullanacağımız şu andaki komutumuz hangisi? Arkadaşlar o da burada. Jar.exe. Bu komutu kullanacağız. Jar dosyası oluştururken. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunun yolunu, bu komutun yolunu Windows'a önceden bildirmemiz gerekiyor. Windows yoksa bu komutu çalıştıramayabilir. Bu özel bir ayar.
Bunu yapmak için arkadaşlar bakın burada bizim bir aslında adres çubuğumuz var. Bu adres çubuğunun üzerine bir kez tıklıyorum. Tıkladığımda burada ne yazıyor? C 2 nokta üst üste ters bölü program files ters bölü Java ters bölü JDK 1.8.0.31 ters bölü 1000 yazıyor. Klasörleri arkadaşlar iç içe klasörlerin gösteriliş şekli yazıyla bu. Bunu buradan kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar bilgisayarımın üzerine geliyoruz. Bilgisayar simgesinin üzerine sağ tuş diyoruz. Özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra gelişmiş sistem ayarlarına geliyoruz ve burada gelişmiş sekmesinde iken ortam değişkenleri isimli bir düğmemiz var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra sistem değişkenleri kısmına geliyoruz. Arkadaşlar bunun altına iniyoruz. Burada path diye bir şey var. Başlığımız var. Buraya geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra arkadaşlar düzenleye tıklıyoruz. Düzenle dedikten sonra arkadaşlar ilgili komutumuzu buraya ekliyoruz. Bakın ben daha önceden eklemiştim. Bunları sileyim. Normalde sizde ekli olmayabilir burası. Bakalım. Şu var. Bunu siliyorum buradan. Bir de bu var. Bak ben bunları daha önce eklemiştim. Siliyorum buradan. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken şu. Şurada bir noktalı virgül yoktur. Buraya bir tane noktalı virgül koyup noktalı virgül koyduktan sonra arkadaşlar arka taraftaki şu yolu burayı kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bunu yapmazsanız yapacağımız uygulama çalışmayacaktır. Çalışmayabilir. Çünkü sizin bilgisayarınızda yapılmamıştır büyük ihtimalle. Ondan dolayı çalışmayacaktır diyorum. Yapıldıysa çalışır. Tamam diyorum. Ve tekrar tamam diyorum. Ve tekrar tamam diyorum. Bu komutun olduğu yolu Windows'a gösterdim. Windows işletim sistemine. Bundan sonra sıra geldi JAR dosyası oluşturmaya. Evet. Arkadaşlar şimdi JAR dosyası oluşturmadan önce bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim yaptığımız merhaba programımız nerede ona bakalım önce. Merhaba programımız arkadaşlar burada. Merhaba.java. Bunu derlememiz gerekiyor. Yani bir class dosyasını oluşturmamız gerekiyor burada. Bununla ilgili bir komutumuz var. Arkadaşlar yine o komutumuz da bizim bin'in içinde. Bu komutta javac diye yazılıyor. Bakalım şurada. Bu komutla derleme yapacağız. Derleme demek arkadaşlar bir Java dosyasını makine koduna yakın hale getirmek. Bizim Java'da da arkadaşlar Java uzantılı dosyaları class haline getirirseniz bilgisayarın anladığı dile daha çevirmiş oluyorsunuz.
Sadece Merhaba Java isimli Java dosyamızı derleyip biraz daha makine koduna yakın olan class dosyasını oluşturacağız. Bunu yapabilmek için de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Başlat, tüm programlar, donatılar, komut istemi var burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada yaptığımız şey şudur. Klavye, fareyle tıklayarak komutları vermek yerine bilgisayara komutları elimizle yazarız burada genelde. Komutun ismini yazarak bilgisayara komut veririz. Şimdi sağ tuşla tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum arkadaşlar. Bunu derseniz daha iyi olur. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet dedim. Ve yönetici olarak çalıştır dedikten sonra arkadaşlar şimdi bu klasörün olduğu yere, bu dosyanın olduğu klasörün içine girmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar Windows Sistem 32 klasörünün içinden açıldı bu. Buradan dışarı çıkmamız lazım. Evet, Windows Sistem 32. Yani biz bunu fareyle tıkladığımız zaman bu klasöre şu şekilde erişiyoruz. C diyoruz. Windows diyoruz. Buradan da Sistem 32 diye bir klasörümüz var burada. Bakın şu anda Sistem 32 klasörünün içindeyim. C'de, Windows'un içinde, Sistem 32'nin içindeyim. Burada fareyle tıklayarak buranın içine kadar geldik. Şimdi buradan Sistem 32 klasörünün dışına çıkmak istiyorum. Bunu çıkmak için de cd nokta nokta yazıyorum. Enter'a bastım. Şu anda Sistem 32 klasörünün içine çıktım. Şimdi bunu görsel olarak yapalım bir de. Sistem 32'nin dışına çıkmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Geri düğmesini bir kez basıyorum. Bir üst klasöre çıktık. Şimdi o anda Windows klasörünün içindeyiz. Diğer klasörler Sistem 32'nin dışındayız şu anda. Gördünüz mü? Şimdi tekrar yapıyorum. Windows'un içinden de çıkmak istiyorum. Cd nokta nokta. Enter'a bastım. Şimdi C'ye kadar geldim. Burada da evet C sürücüsündeyim şu anda. Evet. Aynı şeyi diğer tarafta da yapalım. Şu anda Windows klasöründeyiz. Bir kez geri tuşuna bir daha basıyorum. Şu anda C'deyim. C sürücüsündeyim. Gördüğünüz gibi Windows klasörünün dışına çıkmış oldum. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Kendi Java çalışma klasörümdeydi benim Java dosyam. O da Workspace klasörüdür arkadaşlar bilgisayarınızda. Workspace klasörüne bir kez tıkladım. Bunun içinde programlarım klasörüm vardı. Onun içinde SRC klasörüm var. Burada da ne var? Merhaba Java var. Şimdi fareyle tıklaya tıklaya buraya kadar girebiliyorum. Ama bizim istediğimiz şey komut yazarak girmek. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle yana koyalım bunu. Bunu da şu yana koyalım. Ve buraya yazıyorum. Şimdi önce giriş yapacağımız klasör hangisi? Şuradan da ağacı da gösterelim şöyle. SRC'ye kadar geliyoruz. Önce nereye gireceğiz? Workspace'in içine. Girelim mi buradan? CD Workspace. Bakın. Workspace klasörünün içine giriş demek bu. Workspace klasörünün içindeyim şu anda.
Arkadaşlar daha sonra nereye gireceğim? SRC mi? Programlarım. Programlarım. Oraya gireceğim. CD programlarım. Evet. Daha sonra nereye gireceğim? SRC. CD SRC. SRC'nin içine de girdim. SRC klasörünün içinde neler varmış bir bakalım. Burada gösterme komutunun adı şu. Dosyaları listeleme komutunun dir. Dir çekmek falan derler bazen bilgisayarcılar. Dir dediğimde oradaki dosyaları görebiliyor musunuz? İki tane dosya var. Bir ilk program Java, bir de merhaba Java. Biz bu tarafta komut yazarak yaptık. Bu tarafta fareyle tıklayarak bizim yerimize komutu bilgisayara verdirdik. Evet. Sıra geldi burada bir class dosyası oluşturmaya. Hadi yapalım. Class dosyası oluşturmak için, yani derlemek için javac diye bir komutumuz var arkadaşlar. Ve diyorum ki class dosyamın yeni adı ne olsun? Daha doğrusu şöyle yapalım. Merhaba olsun. Merhaba.java. Şimdi javac merhaba.java demek şunu derleyecek arkadaşlar. Bakın. Evet, bunun class uzantılı bir makine koduna biraz daha yakın olan dosyasını oluşturacak. Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda burada bir şey oluşacak şimdi. Ne oldu? Class dosyası oluştu. Burada tabii onu görebilmemiz için bir daha dir dememiz gerekiyor. Evet, dir dedim. Dir dedim. Niye çalışmadı? Dir diyeceğiz çünkü. Evet. Şimdi merhaba class dosyası da görünüyor arkadaşlar. Şimdi class dosyamızı oluşturduktan sonra neler yapacağız? Bu sadece class dosyasını oluşturmaydı. Daha jar oluşturmadık. Şimdi ne yaptık? Class dosyamızı oluşturduk. Sıra geldi burada bir tane manifest diye bir dosya oluşturmaya. Manifest dosyası oluşturacağız. Bunu size gösterelim. Arkadaşlar bunun için burada sağ tuşla tıklıyorum. Yeni diyorum. Not defteri oluşturmak istiyorum aslında. Not defterimizi açalım arkadaşlar. Daha iyi olur. Donatılara gidiyorum. Oradan yapmayalım. Not defterimizi açalım. Burada arkadaşlar bir manifest dosyası oluşturacağım. Bunu oluşturmak için de arkadaşlar şunu yapıyoruz. Böyle böyle diyoruz. Manifest mf. Bu bizim arkadaşlar ana class'ımızı, yani burada class dosyamızı göstermek için yazılmış bir dosya. Çünkü jar komutu bu dosyanın içine bakacak. Bunu öncelikle yazmanız gerekiyor. Manifest.mf şeklinde yazıyoruz. Sonra main Class diyorum. İki nokta üst üste bir tane boşluk bırakıyorum arkadaşlar burada. Boşluk bırakmazsanız sorun oluyor. Diyorum ki şimdi hangisi merhaba.java? Şöyle yapalım. Merhaba diyelim. Evet, bizim dosyamız şu. Merhaba class ya. Burada main class dosyamızın adını buraya yazıyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar bunu dosyadan kaydet diyorum. Kaydet derken dosyamızın ismini şu şekilde veriyoruz. Manifest.mf diyorum. Ve dosya uzantımızın mf olacağını söylüyoruz. Ve bunu nereye kaydedeceğimizi soruyor. Buranın içine kaydetmek zorundayız arkadaşlar. Onun için kayıt yerini de belirlememiz gerekiyor. C sürücüsünde Workspace'in içinde arkadaşlar, evet, C sürücüsünde programlarım, oradan SRC, SRC'nin olduğu yere, yani şuraya. Kaydet dediğimde burada manifest dosyamız oluşturulacak. Kaydet diyorum. Manifest.mf oluştu. Evet. Sıra geldi arkadaşlar bunu jar dosyası haline getirmeye. Evet. Bunu yapmak için de gerekli komutumuzu yazacağız. Şimdi komutumuz nedir? Arkadaşlar komutumuz şu. Jar. Jar dosyası haline getireceğiz ya. Jar diye bir komut var. Bu jar denilen komutla yapılıyor bu işlem. Jar dedikten sonra arkadaşlar diyoruz ki create manifest file. Bunların arkadaşlar baş harflerini yazıyoruz. Parametreler bunlar. Bu parametreleri yazıyoruz. Eğer C harfini koymazsanız oraya çalıştırma, create yani oluşturma işlemi yapmayacaktır. Create'in C'si, manifest dosyasını göstermek için M ve dosyamızı göstermek için de F kullanıyoruz. Daha sonra manifest.mf'nin ismini yazıyoruz. Manifest dosyasının ismini yazıyoruz. Manifest dosyası hangisi? Bunun adını yazmamız gerekiyor jar dosyası oluştururken. Daha sonra arkadaşlar yeni oluşacak olan jar dosyamızın adı ne olacak? Jar örnek.jar olsun. Ve arkadaşlar daha sonra da bizim class dosyamız ne? Bunun adını yazmamız gerekiyor. Merhaba nokta class diyor. Evet. Bu şekilde yazdım. Class dosyamız bu. Merhaba nokta class. Ve arkadaşlar bu şekildeyken bir kez enter'a basıyorum. Bakalım burada bizim jar dosyamız oluşacak mı? Evet. Bir sorunumuz oldu. Buradaki sorun da şu. Yine path sorunu arkadaşlar. Bu path sorunu içinde manifest dosyasının içinde ayar yapmamız gerekiyor. Bu ayarımızı yapabilmek için de yine manifest dosyamızı açıyoruz not defterimizde. Bununla ilgili olarak buraya arkadaşlar bu dosyamızın path'ini yazmamız gerekiyor. Bakalım şöyle yazalım. Path diyelim.
İki nokta üst üste nokta diyelim. Kaydedelim. Tekrar komutumuzu çalıştıralım. Gene aynı problemi verebilir. Evet, yine aynı sorunu verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki buradaki problemi aşmamız gerekiyor. Manifest dosyamızın içindeki path yolları da sıkıntı olursa bu sorun olabiliyor. Birçok deneme yapacağız. Bakalım olacak mı? Birçok sebebi olabilir bunun. Paket tanımlamadığımız için olabilir. Class path yolunu düzgün veremediğimiz için olabilir. Veya bakalım bir deneyelim. Arkadaşlar, class path diye bir ifade kullanılıyormuş bunda. Class path. Ondan sonra arkadaşlar bir tane nokta diyoruz. Bakalım. Şöyle bir kaydediyorum. Kaydet diyorum. Tekrar komutumu çalıştıracağım arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Yine kabul etmedi. Manifest dosyamızı açıyoruz. Diğer hatalarımıza bakacağız. Manifestle ilgili bir versiyon yazmak gerekebilir buraya. Onu yazacağım arkadaşlar. Manifest versiyon 2 nokta üst üste 1.0 diyorum. Daha sonra class path'imizi yazdık. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir parametremiz daha var. R, S, R, C tire class path diyorum. 2 nokta üst üste nokta slash diyorum. Böyle bir parametremiz var arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, oldu. Path problemimiz varmış. Şu anda oldu. Dikkat edin arkadaşlar. Burada bir tane paket dosyası oluşturuldu. Bu paket dosyasıyla şunu yapmış olduk arkadaşlar. Şuradaki iki tane dosyayı ve şuradaki üçünü arkadaşlar ne yapmış olduk? Bunun içine aktarmış olduk. Tek bir paket haline getirmiş olduk. Evet. Bakalım WinRAR ile aç diyelim. Class dosyamız var. Meta'nın içine Java dosyasının içine atmamış. Sadece class dosyamız var. Arkadaşlar yani şuradakini atmadı. Sadece class ve manifest mf dosyası var. O kadar arkadaşlar. Paketlemiş olduk. Evet. Bu arkadaşlar JAR dosyası yapmanın arkadaşlar elle yapma şekliydi. Bunun bir de Eclipse ile yapılma şekli var. Eclipse ile bu iş çok basit ve kısa. Bunu da sizlere göstereceğiz arkadaşlar.